Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Ekonomik ve Sosyal Programlar Bölüm Başkanı Angel Gutierrez Hidalgo, Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'u ziyaret etti.
Olan ilk üç üniversite arasında ve en fazla ilçelerde okulu olan yirmi bir okulla e, üniversiteyiz.
Rektör Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin Konya'nın en eski üniversitesi olduğunu, Türkiye'nin sayılı üniversiteleri arasında yer aldığını belirtti. Yabancı uyruklu öğrenci sayısının beş bine yakın olduğunu kaydeden Profesör Doktor Aksoy, pandemi sürecinde dijitalleşmeye önem verdiklerini anlattı.
Biz iki bin on bir yılında online eğitim sistemimizi kurduk. Bir aslında diğer üniversitelerden farklı olarak da altyapısı oluşturan ender üniversitelerden bir tanesiydik. Bizim aslında online eğitim yapmamız diğer üniversitelerde online eğitim yapmakla kıyaslanamayacak bir durumda. Çünkü biz hem iki bin beş yüz akademisyenin ders, ders dağılımlarını aynı zamanda da yetmiş bin öğrencinin uzaktan eğitim almasını aynı zamanda yapmamız gerekiyor ve sınav sistemini de aynı şekilde yapmamız gerekiyordu ve bu kütleyi de siz de takdir edersiniz ki online olarak gel-, e, sınava almak ve ders eğitimlerini uzaktan olarak gerçekleştirmek kolay bir şey değil.
Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Ekonomik ve Sosyal Programlar Bölüm Başkanı Hidalgo ise Alaaddin Keykubat yerleşkesinden oldukça etkilendiğini vurguladı. Eylül ayı itibariyle salgına karşı üniversite hayatının normale dönmesini dileyen Hidalgo, tüm üniversitelerde pandemi nedeniyle zor bir süreç yaşandığını anlattı. Ziyaretin ardından Angel Gutierrez Hidalgo, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, Erasmus Kurum Koordinatörü Doçent Doktor Zerrin Savaşan'la beraberindeki heyet, Erasmus Koordinatörlüğü bünyesinde Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın hedefleri arasında yer alan Zero Pollution ilkesi kapsamında yapılan oturumlar ve sunumları içeren bir çevre içi toplantı gerçekleştirdi.